...kaç zamandır yüzümü Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim... ...kulağım kirişti. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah veremeseydim keşke. Yüreğe ucunda koşan her bir anneye, Tepeden tırnağı oğla... ...ve kısa kesmiş bir ülke yarıma. Düşlerimle sınırsız... Diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma Usulca açıverdi yanamda tomurcuk. Pir Sultan'a düşün anne. Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Kemal'i, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın.